Benim için tek kelimeyle Ford Otosan aile demek, ev demek.
Benim için güvencedir.
Benim için gelecek.
Büyük hedefler kuran bir şirkettir.
Bizim dükkan.
Ülkemiz için katma değer, paydaşları için gelecek demek, başarı demek.
Huzurlu aile. Bir başarıdır bence.
Liderlik demek.
Başarıya, gelişime, değişime, yeniliklere inanç.
Kalitenin başkentidir burası benim için.
Gelecek demek.
Aile demek.
Ailem neyse Ford Otosan'da odur benim için.
Aile. Tek kelimeyle sanat.
Aile, güven, huzur.
Türkiye'nin lokomotifi.
Benim için gurur kaynağı.
İnsana değer veren güç.
Güven demek, aile demek.
Gurur.
Geniş bir aile.
Çalışanın ailesiyle aile olmayı başarabilmiş, nesilden nesile aktarılan bir iş yeri kültürü.
Evim demek.
Başarı hikayesi.
Tek kelimeye sığdırmak zor. Onun için çok kelimeyle söyleyeceğim. Kocaman, büyük, başarılı bir aile.
Mükemmel bir okul, güvenli ve sıcak bir aile.
Büyüyen, gelişen, geliştiren ve büyüten büyük bir şirket.
Başarıdır, ailedir, gelecektir.
Ford Otosan için altmış yılın henüz yolun başı olduğunu düşünüyorum.
altmış yaşının olgunluğuna sahip, aynı zamanda altı yaşında bir çocuğun öğrenme hevesine de sahip.
altmışıncı yılımızı mutluluk ve heyecanla kutluyoruz. Nice senelere.
Bir altmış yılımız daha olsa birlikte geçirmek isterdim.
Sağlıklı, huzurlu ve başarılı nice altmış senelere diyorum.
İlklerin yaşandığı bir okul gibi. Birçoğumuz Ford Otosan'da evlendi.
Eşimi burada tanıdım.
Ben ailemi Otosan'da kurdum.
Çocuğumuz Ford Otosan hikayeleriyle büyüdü.
İnşallah yüzüncü yaşını da benim çocuklarım Otosan çalışanı olarak kutlar.
Benim için aileden bir farkı yok.
Ford Otosan ürünleriyle, kurumsallığıyla insanlara değer katan bir firma.
Gelecek nesiller için de vazgeçilmez olmaya devam edecek.
Böyle bir ailenin içerisinde çalışmaktan dolayı çok mutluyum, çok gururluyum.
Bu ailede e, olduğum için kendimi çok mutlu hissediyorum.
altmışıncı yaşında Ford Otosan'a
tasarımından üretimine, teknolojinin ve dönüşümün öncüsü olmaya,
hep birlikte başarıları göğüsleyeceğimiz
nice yıllar diliyorum.
Daha nice altmış yıllar, hatta altı yüzüncü yıllar kutlasın.
Zirvede parlayan bir yıldız olarak kalmasını temenni ederim.
Değerlerinle üreteceğin ve başaracağın nice güzel senelere.
Başarı ve gurur dolu nice yaşlara.
Yeni rekorlara imza atacağımız nice başarılı yıllar diliyorum.
Nice altmışlı yıllara sağlıkla.
Türk otomotiv tarihinin mihenk taşı Ford Otosan'a nice başarılı dolu yüzyıllar diliyorum.
Bana kattığın bütün değerler için çok teşekkür ederim Ford Otosan.
İyi ki doğdun Otosan, iyi ki varsın Otosan.
Seni çok seviyoruz.
Bu güvenin ve evde olma hissinin bir altmış yıl daha devam etmesi dileğiyle.